Oğlum bir şey diyeyim mi?
Özür dilerim. Getiririm ben sana.
Ben noodle uzun süredir yemiyordum.
Hı hı.
Yemeye başlayacağım kanka.
Noodle iyi bir şeydi.
Güzelmiş kanka.
Güzel değil mi kanka?
Güzelmiş yani.
Güzel noodle güzel oluyor.
Evet.
Mesela ben bir kere şeyden aldım. Bim'den aldım, tamam mı? Bak 1 lira daha ucuz diye Bim'in kendi markası mı? Bim değil.
Kötü müydü?
Dan çok kanka şeyden yapıyorlar.
Yok kanka ya.
Normalde bir saniye.
Ben Indomie alıyorum. Senin sözünü ben çok kesiyorum değil mi?
Evet, Bim'de şey var.
Özür dilerim. Sana çok saygı duymadığım için öyle oluyor olabilir.
Sıkıntı değil. Bim'de kendi markası artık bir dandirik bir marka var. Şey böyle poşet gibi şöyle paketi.
Aha.
Dandik yani, dandik yani. <laughs> Dandik olduğunu belirttim. O şey buğdaydan yapmışlar herhalde şeyde. Buğday unundan.
Noodle'ı mı?
Pişirdiğin zaman tadı çok kötü oluyor.
Hmm.
Hani şey
Pişirmeden yesem.
hani normalde pirinç unundan yapıyorlar ya.
Hmm.
Özel bir tadı kıvamı veriyor.
Normal altına sıçardı. Kamera açıldı diye şey yapıyor. Utandı.
Kamera mı açık lan?
Kamera açık.
Haydi.
Tadı kötüydü yani. İşte bizim yapacağımız şey aynı
Abi peki şey diyeceğim.
Kubilay.
noodle'ı o acı sosla
Pampak'taki arabaya ne diyorsun abi?
Pampak'taki araba bize olsa çok havalı olurdu ve daha büyük.
Oğlum.
Ben
Sen arabayı
Siz şimdi...
bazen...
biliyor musun?
Ya boş ver arabayı. Yarışmayı nasıl yapacaksınız? Videonun amacını bir kere.
Bir şey diyeceğim. Benim aklıma bir şey geldi.
Yarışma. Abi noodle.
Kubilay ve şey Ali'ye soracağım. Onlara sordum daha önce bunu.
Tamam sor.
Makarnex diye bir tane hazır makarna vardı.
Evet.
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Tabii ki hatırlıyorum.
Evet.
Makarnex
3 çay bardağı su. 3 dakika makarna.
3 dakika makarna.
3 çay bardağı su.
Onu kaldıran yöneticilerini bıçaklamak istiyorum. Benimle beraber olur musunuz?
Hayır oğlum, benim kanalımda bir dakika.
Hayır, yok hayır, bıçaklamayacağız tabii. Gidip medenice konuşacağız.
Bence bok gibi.
Bize son kalan 3 makarnex'ini versin.
Ali iki videodur şey yapıyor.
Olayı neydi abi makarna?
Evet ya, ben suicidal şeyler söylüyorum.
Benim kanalımda çok çarpıcı, çok çarpıcı açıklamalar yapıyor. Bir önceki videoda ne diyor biliyor musun?
Suicidal değil de.
Sigaramı kurutuyorum. <laughs> İçeride şey yaparken ıslandı külü.
Ne dedin lan? Şey diyor. İşte akrabalar var ya, evlenen akrabalar.
Kedi.
Çocukları sonra maymun gibi doğuyor falan.
Evet abi. Haha.
Ölmelisin falan diyor. Bir şeyler diyor videoda, amına koyayım paylaştım.
Oğlum çok sinirlendim o an onlara ya.
Evet.
Ama hep videolarda sinirleniyor.
Çok sinirlendim çünkü amına koyayım ya, ben bu mahallemden falan gördüm.
Evet.
Alıyorlar kanka, sokağa atıyorlar, bakmıyorlar falan, sokakta geziyor.
Çocukları mı?
Evet kanka.
İnsan çocuklarını.
İnsan çocukları oğlum. Oğlum ben kaç kere gördüm.
Ne bileyim abi. Kediden bahsediyor sanıyorum ben.
Bak iki tane ne?
Böyle hani topluma <laughs>
Oğlum acı yarışmasını yine unuttuk. Allah aşkına bizim videoyu niye çektiğimizi.
<laughs>
İkinci videoyu çekiyorum, hala konu gelmedi. <laughs> Abi siz nasıl yapacaksınız şu
Kedi şşt.
Acı yarışması ben kendi fikrimi sunayım.
yarışmayı? Heh, acı yarışması nedir?
Sırayla fikirlerimi sunalım.
Nasıl olacak?
Oylayalım hatta bunu.
Fikirlerinizi sunun.
Hatta bunu biz oylamayalım.
Lütfen.
Bunu Onur'un izleyicileri oylasın.
Aynen bunu videodaki insanlar yorum olarak yapsın.
Aynen.
Yorum olarak yapın
Onu
Tamam, hatta ben şey açabiliyorum.
arkadaşlar.
Orada anket
anket.
Anket aç aynen
açabiliyorum.
Tamam, daha mantıklı.
tamam. Konuyu toparlayalım hadi bakalım.
Ben diyorum ki benim fikrim. <clears throat> Şimdi bibere acılığını veren kimyasal yağda daha kolay çöz. Yağda bir saniye.
Ya sen bunu götünden sıkıyorsun kanka.
Sıkmıyorum abi. Araştır bak amına koyayım.
Götünden sıkıyorsun sen bunu amına koyayım.
Araştır bak, siktir git.
Biber gazı sıktığında gözüne niye süt döküyorlar su yerine? Süt yağlı çünkü çözüyor onu, akıtıyor gidiyor yani. Daha mı?
Siktir git lan. Götünden sıkıyorsun. Niye yağ dökmüyorlar o zaman amına koyayım?
Ya git araştır amına koyayım.
Oğlum.
Niye yağ
Tamam
Niye yağ döksün gözüne, neden yağ
dökmüyorlar kanka?
adam bir
döksün?
Hemen
dakika
Süt rahatlatıyor çünkü.
çözülsün. Hemen.
Abi yağlı olduğu için oluyor.
adam bir fikirlerini söylesin abi, karşı gelme.
Tamam direkt yağın kendisini niye dökmüyor amına koyayım?
Abi yağı niye dökesin gözüne? Üstüne bulaşır falan, temizlemesi daha zor. Süt döküyorsun abi.
Oğlum şeyi hatırlamıyor musun? Onur.
Süt daha ucuz hem.
Onur. Gezi Parkı eylemlerinde bir tane Tomaş aldılar, içine süt döktüler.
Sulandırıyorsun şey falan.
Biber gazı şey yapanların hepsine süt attılar. Hatırlamıyor musun?
Gözlerine süt dökerler her zaman.
Hatırlamıyorum ben.
Araştır bak abi. Bir dakika
Ben o
Bir dakika bir dakika.
ben fikrimi anlatayım.
zaman 8 yaşındaydım kanka.
Öyle bir şey olmadı kanka.
Öyle bir şey olmadı.
Olmadı. Ama şey
Sen de bilmiyorsun. Sen de 8 yaşındaydın.
Abi konu bu değil ama. Konu acı yarışması.
falan görmüşsündür ama. Böyle videolarda falan çok acı acı içtiklerinde ayran falan içerler böyle.
Ah.
Abi.
Evet doğru.
Ama ben hala...
Evet tamam işte. Yağ ile onu birleştirince acısı gitmiyor mu o zaman mantıken?
Abi.
Abi sen anlamadın ama ne demeye çalıştım.
Anladım.
<clears throat>
Gözünü kapat, acıyı çekiyor.
Sen yağda kızartalım diyorsun.
Abi.
Yağda kızartalım demiyorum.
Kedi.
Bir dakika. Bak. Döveceksin abi havanda.
Sen onu yapmak istiyorsun. Okey tamam.
Artı bir saniye artı bunu yağda ısıttığın zaman kızartacağız demiyorum ben hiçbir şekilde. Azıcık yağın içinde ısıtacağız abi, tereyağı eriyecek. Onun içinde birazcık pişecek.
O kızartmak oluyor.
Onu <coughs> kızartmak olmuyor işte o. Pişiriyorsun abi, aynı şey değil.
Abi
Kızartmak ayrı, şey ayrı. Kızartmanın sonucu ayrı, pişirmenin sonucu ayrı oluyor.
tamam.
Patates kızartması, patates pişirme.
Ben size bir öneri vereyim mi?
Patates pişirme diye bir şey yok. Patates haşlanır.
Patates pişirme diye bir şey yok.
Patates pişirme diye bir şey yok yarram.
Onur'dan bir şeyler öğrendim. <laughs> Nasıl yok amına koyayım?
Patatesi fırına koyarsın.
Pişmiyor mu?
Tamam da yağ mı oluyor?
Ama kızarmıyor ama.
Tamam ama yağ olmuyor.
Hayır olmuyor.
Sen bir kere sen yapmak istediğin şeyi fırında yapmak istediğini söylemiyorsun, bu bir. İkincisi amına koyayım patatesi pişirmek dediğin şey diğer türlüsü haşlamaktır.
Fırında yapmıyoruz zaten.
Haşlamada da öyle bir şey yok. Haşlamanın mantığı tamamen farklıdır.
Konumuz patates değil. Abi sonucu bir anlatabilir miyim?
Tamam.
Bu biber macununu yağda pişirdiğin zaman bu bibere acılığını veren kimyasal yağda çözündüğü için yağa da geçecek.
Daha mı acı olacak kanka?
Ve hayır daha acı olmayacak ama acılığı daha eşit dağılacak her şeye. Sen dedin ya eşit olmaz ya, her biber aynı değil dedin. Okey abi tamam. Yağda yapalım daha eşit olur. Onu eşit bir şekilde ikiye bölüp öyle yiyeceğiz. Kim daha fazla dayanabiliyorsa o kazanacak yani.
Tamam ben fikrimi söylüyorum.
Ha benim fikrim bu yani. Hadi abi.
Ben fikrimi söylüyorum.
Dayanmak pek bir saniye.
Ondan önce sana bir soru soracağım.
Ha.
Acının acı parçacıklarına ne denir?
Scoville.
Hayır, acıcık.
Değil o ölçü birimi abi.
Sikerim seni sus amına koyayım biliyorum.
Acıcık. Hayır abi bu arada bak gerçekten gitti gidiyor oradan falan 1 milyon Scoville'lik falan bir tane acı sos alalım.
Tamam.
Hı hı. Abi çok pahalı.
Ben bekleyemem bunu.
Onu bir de kim bekleyecek kanka?
2 gün bekleyeceğiz işte.
Abi tam da pahalı değil mi?
Tamam şimdi ne yapıyorsunuz abi, ben anlamadım.
Bilmiyorum, bakmak lazım.
Ben diyorum ki bunun içine bu şeyin içine yağ karıştığında ben yağı çok seven biri değilim.
Sen fikrini
Abi çok yüzüme tutmasana ya.
Tamam.
Ben dahil olmuyorum, vazgeçtim.
Ben yağı çok seven biri değilim. Yağlı yemekleri falan bir şeyin içinde çok fazla yağ bulunmasını seven biri değilim. Acıdan değil de yağdan midem bulandığı için bırakabilirim diyorum.
Sanki bir sürü yağ koyuyoruz buna.
O yüzden sikerim seni.
O yüzden ben bu fikri istemiyorum.
Tamam, ne biberi alacaksınız o zaman?
Hayır, zaten yine biber aynı olacak biber. Ama ben diyorum ki bizde bir tane böyle şey var. Smoothie makinesi var. Döndürüyor, öğütüyor falan.
Hı hı.
Bütün hepsini onun içine koyacağız abi. Smoothie makinesinde şey yapacağız falan. Ondan sonra onu ekmeğe süreceğiz abi. Yiyeceğiz. Ya da ekmeğe de sürmüyoruz bro. Ekmeğe de sürmüyoruz. Kaşıklayarak yiyoruz amına koyayım.
Okey abi. Bak sana bir şey göster, anlatacağım.
Hadi bakalım. Tamam.
Kaşıklayarak yiyoruz abi.
Bu ne zaman oluyor bu olay?
Biz İtalyan usulü spagetti yaparken bir saniye, İtalyan
Hadi gidelim size alalım acıları.
Yarın.
usulü spagetti yaparken
Yarın bunu yapıyoruz.
Yarın Kubilerin bahçesindeki biberlerden.
tamam.
Tamam.
İtalyan usulü spagetti yaparken nasıl yapıyorduk sosunu biliyor musun?
Çok da sikimde.
Kimle yapıyordunuz?
Ya Lidya'yla.
Ha tamam. Ne bileyim, şizofrensin ve kendinle takılıyor olabilirsin yani.
Zeytinyağını dolduruyorduk bir kaseye.
Seni dikkatle dinliyorum abi.
İçine biberi, bir tane biberi, yeşil biberi dilimleyip böyle bıçakla incecik yapıp içine döküyorduk ve onu karıştırıyorduk. Pişirmeden içine koyuyorduk ve çok eşit bir şekilde yayılıyordu acılığı. Yani benim teorim aslında doğru. Onur sadece kabul etmek istemiyor beni sevmediği için.
Onur kabul etmiyor senin teorini. O yağla diyor yağ
Ben yağ istemiyorum.
Çok yağlı olmuyor abi.
istemiyor.
Yediğin her şeyin içinde yağ var ama hani bu abartılacak bir şey değil. Ben madde bulmaya çalışıyorum
Abi acı yarışması
Bu arada bildiğim kadarıyla acının zaten Scoville'in böyle o yağ.
gibi yani.
Tamam lan, yağlı yapalım amına koyayım. Senin istediğin gibi, senin istediğin şekilde sikeceğim kanka
O da bir şey yağ.
Hayır hayır.
seni.
Benim istediğim gibi olmayacak.
Ben kanka seni, hayır hayır, sikimde değil insanlar da kanka.
İnsanlar oylayacak bunu. Hangisi daha mantıklı geliyorsa.
Senin istediğin şekilde sikeceğim seni kanka.
İzleyicilerini sevmiyor.
Kubilay, sen bunu istiyorsun kanka.
kimseyi sevmiyor. Kötü bir adam.
İyi abi tamam.
Tamam mı? Sen senin istediğin pozisyonda sikmemi istiyorsun.
<laughs> İğrençleşmeye başladı abi.